Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Konya'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Havaalanından Mevlana Meydanı'na kadar sevgi gösterileri eşliğinde ilerleyen Erdoğan, toplu açılış töreninde binlerle buluştu. Mevlana Meydanı'ndaki törende 9 yaşındaki Seyit Alp Deresoy'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tanışma hayali gerçek oldu.
Bak hepinizin adına buraya kimi aldım? Gördün mü? Bu öyle sıradan birisi değil ha.
Açılış kurdelesini Erdoğan'la kesen Seyit Alp'in sevinci günün anısına kendisine verilen makasla da katlandı.
Ya Allah! Bismillah.
AK Parti Konya Genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısının hemen ardından Kur'an-ı Kerim'i 12 ayda ezberleyerek hafız olan görme engelli Ravzanur Koçaker ve ailesini ziyaret eden Erdoğan, Koçaker ailesinin çayını da içti. Konya Millet Bahçesi'ni de ziyaret eden Erdoğan yine sevgi gösterileri eşliğinde Konya'dan ayrıldı.
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.